Selamünaleyküm, hayırlı bayramlar millet.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Reis.
06.06.2025. Cümleten bayramınız mübarek olsun.
Şükrü abim.
Kurban bayramınız.
Cümleten herkesin kurban bayramı kutlu olsun, mutlu olsun.
Herkesin kurban bayramı kutlu olsun.
Herkesin, tüm Türkiye'nin bayramı kutlu olsun.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı kutluyorum.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Ne yapıyorsun?
İyi bayramlar. Tüm insanlığın bayramı mübarek olsun. Arkadaşlar, reis atla, evet aynen burada bekle.
Atlayayım çekeyim.
Görelim yalnız peş peşe gidelim. Hadi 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 reis.
Hüseyin abi, mı darbe geliyordu sana?
Helal be. Hemen devam edelim. Reis gitme. Hadi beyler hadi.
Bismillah. Samet hadi.
Helal hadi durmadan helal olsun yürü. Evet.
Ben abi oradan yürüyorum.
Evet. Helal be.
Sıra Göbekli'de.
İşte olmuyor olmuyor.
Saç toplamadan güzel.
Önceden.
Evet. Hadi.
Reis neredesin?